Neredesin be kızım?
Bilmem, Zühtü Bey'e sor.
Gececi.
Ay hatırlatmayın lütfen dün geceyi. Ne rezillikti o öyle ya.
Neyse 1,5 milyar burada. Hı.
Ha bir de geçen seferki hesaptan kalan 250'yi de gönderin diyor Halit Bey.
Hayret bir şey, sanki kaçtık. Göndeririz, ne olacak? Lafa bak. Aa.
Ne oldu?
Bende hiç para kalmamış.
Ya bankamatikten çekeriz, neyse hallederiz onu.
Ulan bu bizim aradığımız adam değil mi?
Abi ne duruyoruz, alalım paçasını hemen.
Alırız be, dur acele etme.
Abi ya kaçarsa?
Ya nereye kaçıyor? Bak yanında kadınlar var.
Biliyorsun abi, geçen gün kaçmıştı elimizden.
Lan sus şimdi çarpacağım ha. Gel şöyle arkalarına geçip oturalım.
Yürü abi.
Yanındaki kadınlar kim acaba ya?
Bilmiyorum ki. Ha. Kızlar.
Hı?
Çaktırmayın. Sol çaprazdaki iki herif var ya.
Hangi?
Şunlar ha. Evet, evet, çaktırmayın, evet. Bankadan beri bizi takip ediyorlar, tamam mı?
Yani
Peşimizdeler yani, peşimizdeler.
kapkaççılar mı yoksa?
Olabilir, evet, kapkaççı olabilir ama sakın panik yapma.
Aman aman.
Çaktırma, çaktırma, çaktırma.
Eyvah.
Şimdi bir teklifim var, tamam mı?
Ne?
Teklif şu. Para çantasını ben alayım. Daha güvenli olur. Ha, bankaya gidecek değil mi?
Banka mı, ne bankası?
Bankadan para çekeceğiz ya.
Ay doğru, her şeyi unuttum ben ya.
Gerekirse üstünü ben tamamlayayım. Ne diyorsun?
Yok canım, gerek yok ona. Hep beraber çıkarız. Ben bankamatikten çekerim parayı, hallederim. Üç kişiyiz canım, o kadar da kolay değil bu işler.
Tamam.
O kadar da basit değil yani.
Tamam, harika, güzel. Şimdi hiç bak ne yapıyorsunuz biliyor musunuz?
Ha. Ha.
Gözünüzü hiç onlardan ayırmıyorsunuz, tamam mı? Onlardan gözünüzü hiç ayırmıyorsunuz.
Tamam.
Ben buradan kalkıyorum, gidiyorum, hesabı ödüyorum.
Hı hı.
Tamam mı? Para çantasıyla beraber. Çünkü her an her şey olabilir. Tamam mı?
Ay evet şimdi.
Sakin.
Ben bu paniklikte bir
Sakin ol, tamam.
Ben şimdi hesabı ödüyorum, hemen geliyorum, tamam mı?
şey olur sen al.
Sakin.
Tamam.
Gözünüzü oradan ayırmayın. Bakın onları, rahatsız edin onları.
Tamam.
Yavaş yavaş yavaş. Evet, sakin. Şimdi geliyorum. Gözünüzü ayırmayın.
Çabuk gelin.
Tamam tamam.
Şşş. Nereye gidiyor lan o? Ama neyse kadınlar var, gelir ya. Dur.
Gelir değil mi abi?
Ya gelir gelir.
Ulan dikti gözlerini bize bakıyor ya.
Abi hiçbir şey anlamadım ben bu işten ya.
Nerede kaldı bu? Sema?
Derin?
Adam yok. Sema! Ah! Çanta! Ah! Sema! Paralar! Ah! Sema gitti paralar. Ay inanmıyorum ya.